Değerli kimya öğretmenlerim merhaba, ben Murat Sakin. Bu dönemde 2024 için kimya öğretmenlerimiz için alan eğitimiyle ilgili bir çalışma yaptık. Şimdi bir paket hazırladık. Bir tanıtımını yapayım. Kısa bir video olacak. 2024 kimya alan eğitimi. Bu paketin içinde ne var derseniz 15 saat konu anlatımı, bunun yanı sıra bütün ÖSYM sorularının analizi, çözümü. Bunun haricinde orijinal kendi yazdığımız 300 soru çözümü olacak. Pardon, şunu yanlış söyledim. 10 deneme video çözümlü. Orada 150 soru var. Toplamı 300'ü geçer ama 300 artı 150 değil, toplam 350 civarında yapar. Şimdi toplam oraya 300 yazmışız, 350 olacak. Şimdi bunun yanı sıra kimya ÖABT'de son 15 sorunun ne kadar değerli olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada kimyada KPSS'nin sorduğu kalitede sorular ve o güçlük düzeyini yakalamak lazım. ÖYT gibi olmadığını artık sizler de biliyorsunuz. Biz de buna uygun bir müfredat, bir video paket hazırlamaya çalıştık. Bunun yanı sıra bir de şunu göstermek istiyorum. Eğitim bilimlerinden de bir kampımız var. Şudur. Biz Alfa Uzem'de eğitim bilimleri öğrencileriyle, ki bunların içinde kimya öğretmenleri de var, fizik öğretmenleri de var, sınıf öğretmenleri de var. Eylül ayının ortasında başladık. 6 Nisan bugün. Bir hafta önce de bitirdik derslerimizi. Artık 15 Nisan'da kamplara başlayacağız. <clears throat> Kampımızın adı %90 soru çözümü. Adı üzerinde, adından da anlaşılıyor. Kampımızda %10 oranında az miktarda konu anlatacağız, tekrar edeceğiz ama asıl büyük oranda soru çözeceğiz. Sorularımızın hepsini yeni hazırladık. Orijinal dönem içinde çözdüğümüz sorular değil. ÖSYM soruları değil. ÖSYM sorularını biz zaten dönem içinde öğrencilerimizle çözdük. Biz öyle yapıyoruz. Sonda değil, başta çözüyoruz. Sonda da orijinal sorular çözüyoruz. Bu kampımızda tavsiye ederim. Hem bu kampın hem kimya alan eğitimi kampının linkini bu videonun açıklamalar bölümüne koydum. Oradan ilgilenen arkadaşlar tıklayarak inceleyebilirler. Bunun yanı sıra orada bir indirim kuponu da bıraktım. Zaten fiyatları uygun, daha da uyguna gelecek. Evet, kimya öğretmenlerime sınavlarında başarılar diliyorum. Derslerde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.